Arkadaşlar görüyorum köyde saman hazırlığı başlamış. Hay, bereketli olsun abi.
Sağ ol, sağ ol.
Saman hazırlığı hayvanların hazırlık mı var?
Evet. Evet.
<laughs> Buradan abine konuşalım. Abicim kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayvanlara
Evet, hayvanlara saman.
saman.
Evet. sekiz on tane var şeyimiz var. Hayvanımız.
Kaç tane var?
on tane.
on tane.
altı yedi tane inek var. iki üç tane bizası var. sekiz on tane.
Evet.
Hayvanlara saman kardeş. Tamam, tamam. Aa, ne güzel oldu.
Bereketli olsun, kolay gelsin hocam.
<laughs> Sağ ol kardeşim, sağ ol. Güle güle, teşekkürler. Hayırlı işler. Bak.